Arkadaşlar bugün kafa topu oynayacağız. Hemen Cüneyt'e meydan okuyayım.
Dedi.
VS atacağız çünkü arkadaşlar.
15 seviye. 15 seviyeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 15 seviye. Gelecek zaten Cüneyt birazdan arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Ben tabii daha yeni başladığım için kötü oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar o 10 seviyeydi. Aslında o 10 seviyeyi ikimiz başardık. Yoksa 10 seviye yapamazdı.
Evet. Ya Cüneyt ya.
Hemen şöyle atalım.
Allah'ım ya.
Tuttu ateşli topu ama yakınımdaydı tabii tutardı da.
Of ya.
Ve gol!
Ya.
Dur dur dur, hangisi? Ha, bu.
Bak. Cüneyt. Daha yeni oynamaya başlayan birisine proluğunu mu gösteriyorsun şimdi?
Evet. <laughs>
Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu sireni ben Brawl Pass'ten aldım. Yoksa bu bana kutuda paketten çıkmadı. Brawl Pass mi ne öyle bir şeydi.
Brawl Pass değil o. Brawl Stars'ta. Allah.
Tam da adı neydi onun?
Seni döveceğim. Gel şuraya.
Bak az kalsın gole geliyordu bu arada.
Ya yeter ya arkadaşlar. Ben bu oyunu bir daha da oynamıyorum arkadaşlar.
Sen benle vs atmasan git kendin oyna, öyle benle vs at. Daha gelişmedin yani. Hemen oyunu bırakma. Ben iyi oynuyorum çünkü.
Ya.
Sen daha yeni başlıyorsun. 2-3 kere oynadın.
Ya yeter ya yeter yeter, döveceğim seni.
İlk defa hayatımda 18, 17 gol attım ha. Bir maçta ilk defa. Ya oğlum. Hadi lan döneyim lan. Hadi döneyim lan. Hadi at.
<gasps> Son 10 saniye mi?
Oğlum, bırakıyorum kendi kalesi.
Ya yeter ya arkadaşlar ya.
Gelme. Arkadaşlar biz vs atmayalım. Biz bununla kupa kasayım sonra şey yapalım. Vs atalım arkadaşlar. Hemen kupa kasıp geliyoruz. Tamam arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.